Ülkemizin genç bir devletten etkili bir orta güce dönüşme yolculuğu otuz yılı aşkın bir süredir devam ediyor. Kazakistan yirmi beş Ekim'de bağımsızlık yolunda ilk adımı teşkil eden önemli bir belgenin kabulünün otuz beşinci yıl dönümünü kutlayacak. Devlet Egemenliği Bildirgesi, Cumhuriyet'in doğal kaynaklarını bağımsız olarak yönetme, iç ve dış politikalarını belirleme hakkını ilk kez güvence altına almıştır. Milletvekillerine göre belgede ortaya konulan ilkeler sayesinde Kazakistan artık uluslararası ilişkilerde güvenilir ve yetkili bir ortak, çok vektörlü diplomasinin temellerini atan bir ülke, barışı koruma ve diğer girişimlerin öncüsü olan bir devlet, bölgesel güvenlik, iklim, dijitalleşme ve sürdürülebilir kalkınma konularını etkin ve küresel düzeyde teşvik eden bir cumhuriyet olarak kabul edilmektedir.
Декларация о суверенитете
Egemenlik Bildirgesi çok önemlidir. Kazakistan'ın eşitler arasında eşit olmasını sağlayan bu belge ve diğer bir dizi belge olduğuna inanıyorum. Kazakistan sadece bölgede değil, tüm dünyada çok aktif, küresel toplumun bir üyesi olarak tanındı.
во всем мире.
Сегодня мы, нас воспринимают как сильное государство.
Bugün kendi görüşünü dünya sahnesinde kendi otoritesine sahip güçlü bir devlet olarak algılanıyoruz. Bunun gerçekleşmesi otuz beş yıl boyunca devam ediyor. Devlet olduğumuz ilk günden itibaren bu bildirge sayesinde kendimizi egemen bir devlet olarak konumlandırdık. Görüşümüz önemsendi, dikkat alındık, dünyaya sesimizi duyurduk.
Мы позиционируем себя как суверенное государство. И наше мнение, оно важно, с ним считаются. Мы имеем свой независимый голос.